Teknik direktör olmak istiyorum. İyi bir teknik direktör olabileceğimi düşünüyorum. Bunun için çalışıyorum, ekibimi topluyorum. Ve böyle bir yol çizmeyi düşünüyorum açıkçası.
Ekibini topluyorsun.
Evet.
Daha durup futbolu bırakmadan ekibi nasıl topluyorsun?
Evet, topluyorum. Sağ olsun sevgili Kerem Yavaş var daha önce. Şenol Güneş'in yardımcılığını yaptı. Fatih Terim'le beraber Galatasaray altyapısından çıkmıştır. Şu anda A milli takımımızın kaleci antrenörü var Emrah Karakovan. O isterse onu oradan alacağım. Tabii onun özgürlüğü. Daha önce Rijkaard'ın yardımcılığını yapmış Carlos var. Atletico Madrid'de Profe Ortega'nın yardımcılığı yapmış Oscar var. Yani böyle bir ekip toplayıp teknik direktörlük yapmak istiyorum. Ama doğru zaman, doğru ekip, doğru hayal benim için çok önemli abi. Çünkü oyunun değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Oyunun doğru yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki futbolun asla küçümsemiyorum yapılanları ama gerektiği gibi doğru ve güzel şekilde ilerlemediğini düşünüyorum.
Nasıl yani?
Şöyle söyleyeyim abi, atıyorum bir kaleden başlama oyunu var. Tabii ki çok değerli, çok kıymetli. Ama City, Bayern Münih, Barcelona bunu 600 milyon dolarlık takımla yapıyor. Bizim her takımımız kaleden başlamakla ilgili pas oyununu kurmakla alakalı devam ediyor. Bunu saat 14'te oynanan bir maçta kuru zeminde o topla yapamazsınız. Veya harcadığınız, yani Manchester City'nin savunma hattı bazı Avrupa'daki küçük ülkelerin savunma bakanlığının harcadığı maddi fiyattan daha ileride. Oyunun gerçeğinden asla uzaklaşamazsınız. Yani şut, orta, pas, zaman zaman uzun top, bunlar futbolun çok değerli realiteleri. Bunlardan kaçamazsınız. Evet biz pas yapalım. Bu pas oyunu niye var? Kaleden çıkmak neden var biliyor musunuz? Bunu zaten Barcelona'nın başlattığı bir şey. İlerideki yetenekli oyuncularınızı geniş alanlarda birebir bırakmak için. Şimdi adam sana 7 kişiyle basıyor, hala pas yapmaya çalışıyorsun. Neden bel hizası veya boy hizası bir uzun topla bu hattı geçmeye çalışmıyorsun? Volkan Demirel'i o yüzden tebrik ediyorum. Geçen gün çok güzel bir şey söyledi. Bu bir fanteziye kaçıyor diye. Ben buna katılıyorum. Özellikle Türk futbolunun bu gelişen dönemde asla bu realiteden vazgeçmemesi lazım. Oyunun gerçeğini unutmaması lazım. Ki Abdullah Avcı ile Orhan Akın, Egemen abinin bu sene bunu yaptıklarını düşünüyorum. Trabzon'un oyununu çok güzel mixlediler ve bunda da başarılı oldular diye düşünüyorum.
Trabzonspor şampiyonluğu hak etti. Bence de çok hak etti.
%100.
Ama bir yandan da bir kısım futbol kamuoyunda ya işte çok futbolla değil desteklendiler gibi bir sözler de söyleniyor.
Ya o kadar ucuz ki.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani asla böyle bir söylemi kabul etmem. İnsanların emeğini, başardıklarını, yani bütün açıkçası 40 senedir Trabzon halkının beklentisini veya o insanların yaptığı antrenmanları, o çocukların çalışmasını bu kadar ucuz bir söylemle atmak benim için çok acı ve üzücü olarak görüyorum. Ben kendim de sosyal medyamdan tebrik ettim. Helal olsun. Çok iyi oynayarak, hak ederek, herkesten daha fazla doğruları yaparak kazandılar.
Ve bize de bunu tebrik etmek, takdir etmek gerekir. İnan bana bunu Fenerbahçe, Beşiktaş yapsaydı aynı şeyle, aynı şevkle tebrik edebilir miydim? Edemezdim belki ama bunu söylemek isterdim. Artık böyle olması gerekti. Çünkü futbolun içindeki yapılar, futbol öyle kötü bir yere gitmeye başladı ki abi. Futbol o kadar değersizleşmeye başladı ki bizim 10 sene önce kazandıklarımız da artık Türk oyuncuların veya kazanacakları çok alt seviyeye düştü. Bunu da bizlerin hep beraber düşürdüğünü düşünüyorum açıkçası.
Arda, bu enkazı, yani Türk futbolu nasıl bir şey seyrettiğimizi mesela İngiltere'de maç seyrederken falan anlıyoruz. Sen bunu dünyanın en iyi liglerinden bir tanesinde futbol oynayarak deneyimledin. O da öyle tırışka takımlarda değil yani. Atletico'da oynadın, ondan sonra Barcelona'ya gittin.
Çok naziksin, tırışka olmadık.
Şimdi, evet yani çok net.
<laughs>
Şimdi bu deneyimi biz izleyici olarak seyrederek görüyoruz. Sahada bir Premier Lig maçına baktığımızda ve La Liga maçına baktığımızda kanalı çevirip geri dönüp Türkiye bizim ligde bir oyun maç seyrettiğimizde arada bir dramatik bir fark görüyoruz. O dramatik farkı sen nasıl görüyorsun?
Bak, birinci fark o kadar basit ki. Şunu söyleyeyim abi. Çimin güzel kesilmesi, zeminin güzel olması ve ıslanmasıyla alakalı, biliyor musun? Bunun ne kadar büyük bir fark olduğunu anlayamazsın. Yani Türkiye'de dersin ki ya şu zemini ıslatın, zemin güzel olsun. Herkes şöyle ya %50'sidir oyunun. Topun hızlanması, oyuncuların hızlanması bir defa oyuncunun iyi hissetmesini sağlar. Türkiye'de bunu sağlamalıyız. İnanılmaz. Ben burada yani bunu yapanlara çok teşekkür ederim. Muhteşem statlara sahibiz ama zeminler de aynı şekilde bakılmalı. Yani biz Barcelona'da en ufak bir kötü hissettiğimiz zeminden başka sahaya geçerdik. Çünkü pasın kalitesiyle alakalıdır, pasın şiddetiyle alakalıdır. Futbolda kullanılabilir pas diye bir şey vardır.
Ne demek o?
Buradan ben sana topu atabilirim, sen de bana atabilirsin. Ama senin bana attığın topu ben 3 kere de kontrol etmek zorundayım. Çünkü onu kontrol ederim, düşünürüm ve oynarım. Ama ben sana bir pas atarsam sen o top gelirken öyle bir pas atarım ki sana istediğini yapabilirsin. İster kontrol et, ister düşün, ister tekte oyna.
Buna bir saniyede karar veriliyor değil mi?
Bu, evet, bu hem oyuncunun kalitesiyle alakalı ama zemin ve topun kalitesiyle çok alakalıdır. Bunu insanlara anlatabilmek için yıllarca çok uğraştım ben. Yani Iniesta ile başka bir orta saha oyuncusunun arasındaki farkı anlatabilen, 100 milyon euroları anlatabilen fark budur. Herkes birbirine pas atabilir. Ama kullanılabilir pasın farkı aradaki 100 milyon euroyu belirler. Güzel anlattım değil mi?
Bayağı. Yani gerçekten fena anlattım vallahi, tebrik ediyorum. <laughs> Ben ama sadece işin tabii senin söylediğin bu teknik anlamdaki şey çok önemli. Bu senin gözünle bunu anlatman ama ben seyirci olarak oyunun hızında, oyun kalitesinde de çok dramatik bir fark görüyorum. Bu da oyuncuyla çok alakalı ama şimdi o oyuncuları artık buraya getirmek imkansız.
Yani şöyle bir şey var.
Şimdi ne yapacağız biz peki?
Abi oyunu doğru oynamıyoruz. Yani oyunu doğru oynamıyoruz. Doğru insanlarla oynamıyoruz. Yanlış ısrar, insanlarda ısrar ettiğimizi düşünüyorum. Yani Açıkçası yani 4-3-3 sistemi, 4-3-3 sistemi evet ama atıyorum. Elinde Mesut Özil varsa, elinde Bakasetas varsa, elinde tek forvet arkası oynayabilecek bir oyuncu varsa neden sistemini onu evrileştirmiyorsun, onu döndürmüyorsun? Yani 3-4-1-2 de bir sistem. Atıyorum 4-2-3-1 de bir sistem. Yani oyuncuya göre sistemi çevirip oyunu güzelleştirebilirsin. Oyunu eğlenceli hale getirebilirsin. Ama ben gelip yani örnek buradan gitti diye söylüyorum. Sakın kimse beni yanlış anlamasın. Ben gelip 4-3-3 oynayıp de 3-4-3 veya 4-3 oynayıp deyip Mesut Özil'i sağ kanatta oynatırsam nasıl verim alacaksın? Oyunu nasıl güzelleştireceksin? Yani oyunun güzelliğine hizmet etmiyoruz ki. Ve şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yani takımlar 40 milyon euro, 50 milyon euro harcıyorlar şampiyon olabilmek için. Gelirleri 20 milyon euro. Ve şampiyon olabilmek için gerçek başarı kriteri bu olmamalı. 50 milyon euro harcıyorsan UEFA Kupası'nda yarı final veya Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamalısın ki bunun karşılığını alabilirsin. Türk futbolu son 20 senede, 15 senede kaç defa buralara çıktı? İşte bir Galatasaray, bir Fenerbahçe çıktı seviyeyle, bir Beşiktaş sanıyorum çıktı. Birer kere. O da yani Fatih Hoca Schalke ile. Ama yok. Candaş abi süreklilik yok. Ve doğruları yapmıyoruz. Doğruları yapmadıkça bunu başaramayız. Doğruda sabır çok önemli. Yani doğruda sabrediyorsun, iki maç kaybediyorsun, hemen değiştirelim ya bunun dediği. Hayır. Yani Barcelona'da biz her gün aynı antrenmanı yapardık ya, nefret edersin. Çok zevkli antrenman ama her gün aynı antrenmanı yaparsın. Şu anda yani doğruda ısrar çok önemli. Onun için sabıra ihtiyacımız var.
Ne sabrı ya. Sergen Yalçın geçen sene 3 kupa birden aldı. Sergen Yalçın'a 3 ay tahammül edemedik.
Yani şimdi ne diyeyim Sergen abi canım kadar severim.
Ay, yabancı olsa böyle mi olurdu bilmiyorum ama.
Çok severim. Bir defa benim sıkıntılı günler yaşadığım günlerde telefon açtı bana. Dedi ki Beşiktaş'a gelmek ister misin?
Öyle mi?
Tabii. Bana muhteşem sahip çıktı. Burada fırsatı gelmişken söyleyeyim. Sergen abi çok enteresan bana sahip çıktı. Hiç kimsenin bütün dost dediğim insanların çıkmadığı kadar. Sağ olsun Sergen abi. Yani buradan ona bütün teşekkürlerimi sunuyorum. Eyvallah. Ben yani bana yapılan iyiliği ömrüm boyunca unutmam. Sergen abi de böyle öyle. Beşiktaş tarafında da Ahmet Nur Çebi başkanımı çok severim. Emre Kocadağ canım ciğerim gibidir. Ama görüyorsun karşılıklı sabırsızlık ki abi.
Tabii tabii.
Yani sadece hani yönetimde değil Sergen abi de yani doğruda sabretmek o kadar önemli ki. Yani 2 mağlubiyet, 3 mağlubiyet, bu başarısızlıklar.
Birazcık şey de var tabii. Yani bu sosyal medya baskısı denilen şey kulüpleri pert etti.
Abi liderken el freniydim ya.
Gerçekten pert etti yani.
Yani sosyal medya algısı dediğin şey çok tehlikeli bir şey. Yani her geçen günde futbolu geriye götürdüğünü düşünüyorum.
Aslında orada birazcık yöneticiler, yönetim kurulları yani idareci sınıfının biraz daha itidalli, daha sakin, daha sağduyulu davranması gerekir ama bir rüzgarla acayip acayip komik komik şeyler yapılıyor.
Bas. Bir rüzgarda onlar da gidebiliyorlar ya abi.
Tabii ya ben yöneticilik yaptım Beşiktaş'ta biliyorsun.
Baskı.
Yani ben de bunları çok yaşadığım için söylüyorum. Bu işler kulüplerin hiç hayrına gitmiyor. Yani taraftarların ki bazıları taraftar mı onu da bilmiyoruz.
Abi nasıl gidebilir ki? 40 milyon euro, 50 milyon euro harcıyorsun veya daha fazla. Karşılığı Türkiye Ligi şampiyonluğu maksimum.
Avrupa'dan doğru düzgün gelir alamıyorsun. Artık yayın gelirleri de 10 milyon, 15 milyon dolarlara düştü. Sponsoru buldun 20 milyon dolar. Hep cepten yemek zorundasın. Hep zengin bir başkan bulmak zorundasın. Hadi diyelim ki Galatasaray'ın bir geliri var. Yani veya işte kaynakları olacak. Şimdi Erden Timur, Dursun Başkan bir kaynak yaratmaya çalışıyor. Ama bunlar da bittiği zaman ne olacak?
Tabii. Sen biraz önce işte hocalardan bahsettin. Ve garip bir şey görüyorum ben. Mesela eskiden biz Messi, Ronaldo falan konuşurduk. Şimdi Klopp'u, Pep'i konuşuyoruz. Yani dünya futbolunun yıldızları, daha doğrusu günceli hocalar. Futbolculardan çok daha fazla. Yani mesela Haaland'ın transferi yani bir Guardiola'nın şeyi kadar konuşulmuyor ya da Klopp'un.
Abi yani ben abi kopyalı yapıştır aslında bize uyabilecek bir sistem.
Bu bir geçiş aslında galiba.
Pep muhteşem bir sistem oynatıyor bence. Bence ama Pep'in sisteminin bizde şöyle gerçekçiliği olmayabilir. Pep o takımını çok geniş alana yayıyor. Yani 4-3 sistemini oynatıyor. Kenar oyuncularını çok fazla birebir bırakıyor uzakta. Yani kenar oyuncularının işi bitirme olayı veya o yani half space dediğimiz futbolda o savunma stoperle sol bek arasında yaptıkları koşuları, o iç orta saha oyuncuların yaptığı koşuları çok taktiksel konuşuyorum ama şöyle bir şey düşün. Yani 4-3 sisteminin ana hatlarını uygulamak çok zordur. Bunun için çok özel oyuncular lazım. Bu Türk futbolu için gerçek bir örnek değil. Türk futbolu şu anda daha doğaçlama, daha doğaçlama, daha gerçek. Nasıl? Kenar ortası, direkt oyun, zaman zaman geçiş oyunu. Bunlar çok önemlidir. Bir de şöyle bir şey var Türk futbolu için. Yani oyunda atılan gollerin %30'dan yakını veya fazlası duran toptan atılıyor. İyi takımların %40'ı. E abi ben 10 antrenmanımın neden 4'ünü duran topa ayırmıyorum? Türkiye'de hangi antrenör 10 antrenmanının 4'ünü duran topa ayırıyor? Her şeye geçtim, bir antrenmanını ayırıyor mu acaba? 10 golün 4'ünü duran toptan atıyorsun. Neden ayırmıyoruz abi? Benim anlatmak istediğim şey şu. Pep'in oyunu bize uygulamak için çok gerçekçi değil. Bir kısmını alabiliriz ama mix etmek zorundayız. Klopp'un oyunu direkt oyun, ön oyuncularının daha hücum etmesi, daha etkili hücum etmesi için daha gerçekçi. Ben onu daha gerçekçi buluyorum ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Oyuncuya göre sistem çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve onlar 600 milyon dolarlık oyuncular abi. 1 milyar dolarlık takım. Onlar çok yetenekliler. Bunu kabul etmememiz lazım.
Keban Barajı gibi.
Yani hem sistemle beraber birleşiyorlar. Yani geniş alanda Kyle Walker birini yakaladığı zaman kapatabilir oyuncu. Ama senin stoperin onu kapatamayabilir.
Geçen şeyde vardı ya Liverpool maçında, son Liverpool maçında bir baraj kurdular. Baraj yani bizdeki Türkiye'deki mesela Keban Barajı falan.
Değil mi?
<laughs> Maliyet falan öyle bir baraj yani.
Ya abi onu anlatmaya çalışıyor.
Yani biraz zorlasan 300-500 milyonları falan.
Ben %100 oradaki iyi örnekleri basit olarak almak lazım. Ama oyun çok değişken. Abi doğru örneği almak lazım. Bu kadar genişlediğin zaman sen Türkiye'de geçişte yakalandığın zaman golü yersin. Çünkü senin Sterling'in, Messi'nin, atıyorum Mbappe'n yok. Yani sen bütün benim kenar oyuncularım açılsın, bütün takım açılsın, ben pas yapayım derken dikine bir pasta hata yaptığın zaman çok genişte yakalanıyorsun. Ya bu oyunun gerçeği.
O yüzden ben derim ki oyunun mixini alalım. Hocalarıma, benden büyüklerime de tavsiyem Türk futbolunun gelişmesi için. Bu oyunculara taktik öğretebilmek için de oyunun mixini alalım. Duran topu biz daha değerli kılalım. Atıyorum direkt oyunu daha değerli kılalım. Neden biz uzun topa... Ya Ali Sami Yen'de eleniyoruz Barcelona'ya. Hala pas yapıyoruz. Frankfurt nasıl eledi? Galatasaray iki maçta da çok iyi oynadı. Kardeşim biz Barcelona'yı eleyebilirdik. Frankfurt'un oynadığını Galatasaray da oynadı. 15 dakika Ali Sami'nin haosu, uğusu, enerjisi. At bakalım uzun topu, düşeni ikinciyi al, bir faul kazan. Atıyor musun Barcelona'ya gol, atmıyor musun? Frenkie de Jong, Pedri, Gavi, Ferran Torres. Bunlar gencecik çocuklar.
Tabii.
Biraz baskıda yılabilirler. Frankfurt elemedi mi?
Tabii öyle değil.
Ben Barcelona'ya karşı iyi oynadım diye yetinmek istemiyorum abi. Benim hayat standardımda böyle bir şey yok.
Evet. Benim yalnız sorum şuydu. Futbolda oyuncudan hocaya dönen bir şey görüyorum ben, ilgi görüyorum.
Evet.
Yani futbolun yıldızları eskiden oyunculardı.
Abi
Şimdi hocaların daha çok konuşulduğu bir dönem.
ben de şöyle düşünüyorum abi konuyla ilgili. Elinde bir Messi varsa 10'a 9 savun. Ama Messi'nin, Neymar'ın, aynı anda Mbappe'nin savunma yapmadığı zaman atıyorum UEFA Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir deplasmanda 10'a 7 savunmasının eksik kalacağını düşünüyorum.
Messi savunma yapar mı?
Ben Messi'nin bu dünyadaki ayrı oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Eğer elinde Messi varsa. Ama dünyadaki bütün oyuncular takım savunmasına yardım etmeliler.
Messi eder miydi Barcelona'dayken?
Yani pozisyonuna gelse yeter, yardım etmesine gerek yok. Yürüyerek gelsin yeter. Yani atıyorum Messi varsa elinde 4-4-1 karşılayabilirsin. Öteki oyuncu olmasa da olur. Yani 9 kişi 4-4-1 karşılaması için yeterli bir oyuncu.
Messi nasıl biri diye çok sana Türk, <laughs> tam bir Türk futbol sever gibi soru soruyor.
Ama ben çok özel bir oyuncu. Yani yetenekleri, kalitesi, oyuna kattığı, oyunun her anına kattığı şey çok özel.
Öyle bir dedikodu vardı Barcelona'dayken. Siz birbirinizi pek sevmiyorsunuz diye falan.
Bir şey olur mu ya? Yani anladın mı? Bir dedikodular bitirdi. Sponsor transferi olduğumla alakalı.
Onu da soracağım sana.
Türk Hava Yolları'ndan milim bile yok benim. <laughs> Sponsoru bırak, milim bile yok benim yani. Öyle ben ne anladın mı? Öyle Elite Plus falan bile değilim. Ama olsun. Ya 5 kupa kazanmışım Atletico Madrid'de sponsor transferi oldu diyor.
Yok, Barcelona'ya geçerken oldu sponsor transferi.
Atletico Madrid'de nasıl kazandı? 5 kupa kazanıp gittik oraya.
Onu hatırlatsana. O neydi? Şey dendi. Türk Hava Yolları sponsor oldu Barcelona'ya. Şartları işte Arda Turan'ı alın şartıyla oldu.
İlker abi o zaman işte Türk Hava Yolları'nın başından ona sorsalardı. Ben Türk Hava Yolları'ndan bir kişiyle hayatım boyunca konuşmadım.
Evet, böyle bir...
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir kurumundan bugüne kadar herhangi bir şey istemedim abi. İstemem yapı olarak. Ben belediyeden bile bir şey istemem. Benim tarzım budur. Bunlar nasıl biliyor musun? Nasıl karalarız? Ben iyi oyuncuydum. Çok özel bir oyuncuydum ve bunu menajerim çok doğru kullandı. Doğru stratejiyle Ahmet abi, Ahmet Bulut çok doğru getirdi. Ben zaten bir sene önce Manchester United'a gidiyordum.
Öyle mi?
Evet abi.
Madrid'deyken. Ama Madrid tabii, yanılmıyorum değil mi?
Evet yani
Madrid senin kariyerinin zirvesidir.
Yani Barcelona mıdır, Madrid midir?
Yani abi şöyle bir şey var.
Bence Madrid'dir yani.
Dünyanın en iyi takımında oynadım Barcelona. Yani anladın mı?
Evet tabii öyle.
Yani ben performans olarak orada çok iyi oynamış olabilirim ama Barcelona'da oynadığım zamanlarda da çok iyi oynadım abi. Şöyle düşünsene, MSA mı MSN mi diye soru işareti koydu. Asla Neymar'ın yerine oynayamam. Neymar her zaman benden daha yetenekli ve daha iyi futbolcuydu. Ama günün kolektif futbolunda ben Barcelona takımında özel katkılar yapabilecek bir oyuncuydum. Bence ben Luis Enrique'nin yerinde olsam 4-2-3-1'e dönebilirdim o zaman. Ama tabii bir takım, bir Barcelona kültürü 4-3-3'ü değiştirmemek için böyle ilerledi.
Luis Enrique ile aranda bir sorun yaşandı mı?
Yok. Yani hayatımda benim için en değerli insanlardan biridir.
Öyle mi?
Bugün bile saygıyla önünde eğilirim ve Luis Enrique her konuşulduğunda gözlerim dolar. Çünkü Barcelona'ya gittiğimde şunu gösterdi: transfer listemde birinci sıradasın dedi. Bütün o sponsor transferi diyenlere <laughs> rağmen diyelim. Yani onu gayri ihtiyari gösterdi. Benim transfer listemde birinci sıradaydın dedi. Ve bana hep çok değerli davrandı Luis Enrique. Yani ona da buradan bütün saygılarımı iletiyorum. Çok özel bir teknik adamdır. Ve İspanya milli takımının oynadığı oyunun da benim hayallerimdeki oyunu süsleyen bir oyundur yani.
Arda, Messi, Neymar, Suarez'le oynamak nasıl bir şey?
Abi Iniesta ile oynamak çok daha etkileyiciydi.
Öyle mi? Hay.
Yani Leo'yu hep ayrı koyarım. Messi çünkü bu oyunda çok ayrı bir oyuncu ama Iniesta benim için en özel oyunculardan biridir.
Müthiş biridir.
Muhteşemdi ama tabii abi oyun şöyle bir şey vardı. Herkes bu oyunun ofansif kısmını düşünüyor. Bu oyunun savunma yapması da çok keyiflidir. Gabi ile Thiago ile o topun önüne atlamak, Juan Fran'la, Godin'le, Miranda ile o mücadele etmek. Senden çok daha 200-300 milyon euro yüksekteki takımlara karşı o mücadele etmek çok enteresandı, çok özeldi. Bir hayat mücadelesiydi yani. Hayatımda bana çok büyük bir öğretidir. Bizden çok daha zengin takımlara karşı çok iyi mücadele edip onları alt ettik. Yani insan gücünün parayı yenebileceğini gösterdik. Bence Leicester City ile beraber tarihteki en özel şampiyonluktur diye düşünüyorum Atletico Madrid'in kazandığı.
Senin Barcelona'ya giderken şey konuşmalarını çok iyi hatırlıyorum. Madrid'de kalmanın çok daha doğru olacağı. Çünkü ben Madrid'de bir de geldim gördüm seni.
Onu söyleyenlere mesela şunu sormak lazım. Hiç onlara Barcelona transfer teklifinde bulundu mu? <laughs> Yani gel Barcelona'da oyna.
Oğlum. Bu arada ama Madrid, ama senin bıraktığın Madrid de Madrid'ti yani.
Veya yüksek ücreti.
Şampiyonlar Ligi finali oynayan, herkesin korktuğu ve müthiş bir takım. Ve sen o takımın 10 numarasısın yani, yıldızısın. Ben o eleştiriyi, daha doğrusu o söylemi çok da haksız bulmuyorum kendi adıma, söyleyeyim sana. Yani şimdi Barcelona müthiş bir takım. Tabii o Barcelona'ya gitmek...
Candaş abi bu senin de futbol bilgini eleştiremeyeceğim anlamına gelmez.
Hayır eleştir tabii. Ya olabilir. Ben bunu çok böyle bir şey zaten hani sizlerle profesyonel...
Peki sana şöyle bir şey söyleyeyim. Atletico Madrid'de misyonunun tamamlandığını düşünüyorsun. Bütün yani kupaları kazandın, Şampiyonlar Ligi'ni son dakikada kaybettin ve dünyanın en iyi takımı Messi'li Neymar'lı takım sana teklif ediyor ve diyor ki gel sen bizim için önemli bir parça olacaksın.
Tabii tabii. Ya git. Arda tabii gider. Kim gitmez ya? Öyle bir şey olabilir mi?
Ve bu kazandığından daha fazla bir ücret kazan veriyor.
Yani bu son söylediğin en önemlisi muhtemelen. Yani gidip Messi ile, Suarez'le, Neymar'la top oynayacaksın. Iniesta ile top oynayacaksın ki o Barcelona dünyanın en iyi takımlarından biri.
Ve abi gittiğimde inan bana, şimdi tabii Türkiye'dekiler benim samimiyetimden dolayı hep şöyle karşıladılar. Aa bizim Arda. Ben oraya gittiğimde Çok önemli Atletico Madrid'in 10 numarasını almış gibi. Bugün Delgado'yu, Alex'i Galatasaray, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan Galatasaray'a almış gibi düşün. O halde karşılandım büyük bir saygıyla.
İşte benim Madrid'de gördüğüm şuydu. Senin Madrid'de oynadığın dönem, gelip seyrettiğim maç, işte hep beraber oturduğumuz dönem. Madrid'de sen bir Galatasaray efsanesisin hiç şüphesiz ama bir Atletico Madrid efsanesi de olmuştun. Ve hani o noktadan Barcelona'ya gitmek zor bir karar mı, doğru bir karar mı onu merak ettiğim için sordum. Bilmiyorum.
Abi karşı koyabileceğim bir karar olduğunu düşünmüyorum. Bugün doğrusunun yanlışını oturup konuşabiliriz. %100 haklısın ama karşı koyabileceğimiz bir karar değildi. Yani Barcelona seni isterse gidersin Candaş abi.
Evet.
Hele ki o dönemin Barcelona'sı. Yalan söylemeye gerek yok.
Yok, bence de yok. Şimdi seninle ilgili her daim konuşulan, sorulan sorular var. Bunların hepsini sana soracağım. Ama benim de zaman zaman seninle konuşmalarımızda da seni çok eleştirdiğim bazı konular var. Yani mesela uçakta gazeteciye saldırmak, gece kulübünde en son yaşanan hadise. Bunu çok deşmeyeceğim çünkü şu an yargı süreci devam eden bir şey ama zaten sen de sıkıntılarını yaşadın. Şimdi bunların senin kariyerinde bir oyuncuya yakışan işler olduğunu düşünüyor musun ya?
Yok, %100. Hepsi çok yanlış. Büyük hatalar. Rezillik. Ama şöyle bir şey var. Sebeplerinin benim vicdanımda geçerliliği var. Davranışlar kötü. Yani çözme olayı kötü. Çünkü şundan dolayı. Ya Bilal abi benim evime geliyorsun. Canımsın benim ya. Senle artık ben sadece takım elbiseli röportaj veriyorum. Senin için atkı açıyorum. Yahu kardeşim bu paranın gözü kör olsun diye manşet atarken ya evladım bu iş nedir diye bir sormaz mısın? Benim evimde kalıyorsun, evime geliyorsun. Yani sonuçta sonuç olarak bakarsan bak şiddet ve yanlış.
Tabii.
Öteki tarafı hiç konuşmuyorum bile. Hiç konuşmuyorum bile. İki tane erkek evladım var. Allah kimsenin evladını, düşmanımın bile evladını bununla yargılamasın. Cinsel tacizle yargılandım ben. Hiç öyle bir şey yaşadın mı sen hayatında?
Yok.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bir sürü kadın hanımefendi bana dokunarak konuştu. Omuzuma dokunarak konuştu. Çok büyük saygıyla, kibarlıkla karşıladım. Hiçbir yanlış anlamadım. Ben kimseye böyle bir şey yapmadım. Dokunarak da konuşmadım. Nerede abi kanıtlar? Oradaydı, yargı sürecinde hala bu arada. Beraat ettim ve gönlüm soğumuyor hala. Hiç kimse benden özür diledi mi abi?
Bu arada bu konu yargı sürecinde çok fazla detaylı dosya konuşamayız.
Ya neden konuşamayacağız?
Yasak çünkü yani.
Ya doğrular kadar hayatta güçlü bir şey var mıdır abi?
Bu arada yasalar var.
Biz yasalara sonsuz saygımız var. Her şeye sonsuz saygımız var.
Ama şimdi Arda şunu söyleyeceğim sana. Evet, şimdi mesela Bilal abinin yazdığı şey senin hoşuna gitmemiş olabilir. Kendin
Ben sana ne diyorum?
eleştirilerin var. Tamam da bunun karşılığı gidip şey değil ki, şiddet değil ki, böyle bir şey hakkın yok, hukukun yok.
%100.
Bir de sen hani Arda Turan'sın, böyle bir şey olabilir mi yani?
%100 haklısın. Ben sadece şundan dolayı çok yakınım. İnan bana teşbihte hata olmaz. Senin bana paranın gözü kör olsun diye manşet atman gibi bir şey.
İnan bana. Yani Bilal abi ondan çok kızdım. Ya Bilal abi sorsana bana ya.
Sonra ne oldu? Artık kesildi mi ilişkiniz?
Bir daha hiç görmedim, bilmiyorum.
Belki bir arayıp özür dilesen, konuşsan, hani en azından yaşça büyük senden bir...
%100 yaşta büyük olduğu için hatalıyım. Belki o da vicdanında hatalı olduğunu düşünüyordu. Neden biliyorsun? Başkalarının haberine kendi imzasını attığı için.
Bu başka bir konu. Sen kendi...
Gazetecileri nasıl koruyorsun?
Korurum tabii de, yani kendi hatanla kendin yüzleşip. Hele bir de diyorum senden yaşça büyük bir gazeteci.
%100 hatalıyım. %100 hatalı.
Gazete içerikte hepimiz hata yapıyor.
Çok zor dönemlerdi ya Candaş abi. Çok önemli kişilere karşı, büyük büyük kişilere karşı kendi başıma mücadele ettiğimi düşünüyorum. Bu konuda da Bilal abiye karşı hata yaptığımı düşünüyorum. Pişmanım, üzgünüm yani.